Evet, selamun aleyküm sevgili babalar, sevgili anneler ve özellikle sevgili gençler. Bu Enes Batur ve aynı kafadaki zevatlar, şeytanlaşmış bu zevatlar sizin geleceğinizi, enerjinizi, maddi manevi zenginliklerinizi nasıl çaldığını anlatmadan önce şunu bilmenizi istiyorum kardeşler. 4 yaşından 13, 14, 15, 16 yaşlarına kadar inmeniz gerekiyor. Bu yaşlardaki gençlerin duyguları, hisleri, yeni yeni hevesleri ortaya çıkmaktadır. Merak duygusuyla beraber kendi vücudunu tanıması, karşı cinsi tanıması, karakterinin, kişiliğinin oluştuğu çok ciddi bir önemli bir dönemdir. Çünkü daha yeni oluşan genç duygular kimi sevecekse onun gibi olma, onun gibi yaşama, yeme, içme, giyinme, giyinmeye kadar o kişiyi taklit etmektedir. Özellikle 14, 15, 16, 17 yaşlarındaki gençler ilk defa aşık olurlar. İlk defa duygulanır, savunma sistemleri gelişir ve cesaretleşerek ergenlik dönemine başlarlar. Ve bu döneme kadar bütün gençlerin iki tane dünyası vardır. Biri iç alemi, yani düşünceleri, hayalleri, umutları, diğeri de dış dünya dediğimiz bu dünyası. Yalan dünya, geçici dünya, ölümlü dünya. Şimdi gençlerin gözleri neyi görüyorsa iç alemine de onu aktaracaktır. Şöyle ki yeni duyguları oluşan genç merak içindedir. Ve bir arayışta bu dünya nasıl bir yerdir, neler yapılır? Bu arayışın içinde internette gezinirken diyelim ki Enes Batur'un YouTube'da videosuyla karşılaştı. Hiçbir kötü niyeti olmayan tertemiz genç kardeşimiz bu şeytanlaşmış Enes'in çektiği videoları izlemeye başladığı andan itibaren bu gencimizin karakteri, edebi, hayası, ahlakı, düşünceleri, hal ve hareketleri gözleriyle, kulaklarıyla daha yeni oluşan duygularına görsel, duyusal olarak Enes'in şeytani hayat formatı bu gencimizin kalbine, kafasına yüklenmektedir kardeşler. En etkili eğitim, öğretim yöntemi de duyguların kabul ettiği, hislerin tamam demesi, beynin de dopamin mutluluk hazzı salgısıyla karşıdan gelen görsel, duyusal eğitimle içeriden gelen istekle buluşma eğitimidir. Dünyada sevdirerek eğitim vermek en başarılı yöntemdir. Enes de kendini sevdirmiş. Çocuklarımız da Enes ve aynı kafadaki YouTuber'ları seviyorsa çok zararlı eğitim, öğretim ile yavrularınız beyin kontrol saldırısında acı sona doğru gitmektedir. Neden? Çünkü Enes Batur'un videoların içinde hiçbir tane eğitici, öğretici bir şey yok. Çekmiş olduğu videoların hiçbirinde İslami konu yok. Neredeyse kız erkek kucak kucağa, eğlence, parti, dans, dünyanın bütün ülkelerini gezme, dolaşma, oyun, hatta erkek erkekle cinsellik şakaları bilinçli yapılıyor bunlar. İçki, sarhoşluk, evde tek başına kalma veya sadece arkadaşlarıyla takılma, okul yok, ders yok, anne baba gözetimi yok, maddi durum tavan yapmış, her istediklerini alıyorlar.
Kendilerini ilmi olarak yetiştiremeyip cehaletin vermiş olduğu enerji, para ile ümmeti Muhammed'in evlatlarını videolar ile hapis etmiş durumdalar. Eğer bunlara yakalandıysan sen hapis durumdasın. Hapishanede istediğini yapamazsın. Okula, dershaneye gidemezsin. Kafan rahat olmadığı için ders çalışamazsın. Çünkü videolara hapis olmuşsun. Bu videoların hapsinde kalan çocuklardan sakın başarı beklemeyin. Çünkü iç dünyaları kirlendi. Oyun, eğlence, gezme, dolaşma duyguları tavan yaptı. Kafasında sürekli bu tarz insanları takip eden gençler tabii ki kitap okumayacak, ders çalışmayacak ve kendini kaliteli olarak yetiştiremeyecek. Ve bu istikamette gittiği için de bedelini bir hayat boyunca çekecek sorumsuz anne babalar da bu gencin sıkıntısına ortak olarak hep beraber huzursuz, mutsuz, cehalet bir ortamın içinde kendilerini bulacaklar. Okumayıp izlersen olacağı budur kardeşim. Okumayıp izlersen olacağı budur kardeşim. Bakın, gaddar, acımasız bir zalim başkan düşünün. Kendine hakaret yapanları yakalatıp canlı canlı aç olan timsahlarla dolu havuza attırıyor. Ve aç olan timsahlar da o zavallı insanın kafasını ısırıp ölüm dönüşüyle dönüyor. Timsah döndükçe adam parça parça oluyor. Zavallı insan timsahların arasında parça parça ölüp gidiyor. Sadece ölüyor ve olay bitiyor. Bu sadece bir ölüm. Ve daha acısını söyleyeyim size, Enes ve aynı kafadaki YouTuber'lar canlı canlı insanları timsahlara yem edenlerden daha tehlikeli, daha şerli, daha korkunç. Çünkü bu videolar gençleri merhametsizleştiriyor, edepsizleştiriyor, saygısız cehalet yapıyor, aptallaştırıyor. Enes'in hayatı gibi zengin hayatı yakalayamayan, o hayata ulaşamayan gençler saygı, edep, haya, merhamet duyguları bu videoları izleye izleye kör sağır oldukları için özellikle anneye, babaya, arkadaşlarına zarar vermeye başlayıp kendini de bu yolda her türlü şehvete malzeme yaparak canavarlaştırmaktadır kardeşler. Sen çocuğuna sahip çıkmazsan birileri çok fena sahip çıkıyor. Sadece bir kişi, bir toplumun, hatta bir ülkenin bozulmasına vesile olmuştur. Bu Enes Batur'un aile yapısına, eğitim yapısına, gençlerin beynine, kafasına ve bu güzel ülkeme verdiği zararı görmeyen Diyanet İşleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve milletin vekilleri, bu ülkeyi yönetenler, Enes Batur'un her zehirlediği gençlerden sizler sorumlusunuz. Ve o günahlara siz ortaksınız. Çünkü imkanınız olduğu halde bu Enes ve bu gibi zararlı yayın yapanları durdurmadınız. Ve ben de hakkımı helal etmiyorum size. Bu kişiler bu kadar şikayet edildi, hiçbir dava sonuçlanmadı. Ve bu Enes denen şeytan son olarak da o tertemiz yavrularımıza içki içebilirsiniz diyerek Buraya dikkat edin. Özellikle dikkat edin buraya. Evlatlarımızda yeni oluşan duygular Enes Batur'u sevdiği için Enes'in her dediğini yapacaktır. Çünkü bütün duygularıyla Enes'i çok seviyor. Onu yakından takip ediyor, ilgi duyuyor. Saygı, sevgi duygusuyla Enes'e güveniyor. Ondan zarar gelmeyeceğini biliyor. Ama Enes denen şeytan bu tertemiz duygulu yavrularımıza içki içebilip sosyalleşebilirsiniz diyerek çocuklarımızın sırtına zehirli bıçak saplamıştır. Eğer sen de şeytanı ve nefsini kandırıp da bu Enes denen şeytanın bir yavrumuzu daha zehirlemesine izin vermek istemezsen bu videoyu başkalarına gönderebilirsin kardeşim. İslam'a yapılan saldırılara sen de bu şekilde dur diyebilirsin. Konu çok ciddi olduğu için tekrar etmek zorundayım. Yeni duygularıyla tanışan yavrularımız Enes'in içki içebilirsiniz, sosyalleşebilirsiniz cümleleri çocuğun bilinçaltında, korteksinde saklı kalacaktır. Ta ki yıllar sonra üniversitede veya başka bir ortamda beyin buna diyecek ki içki içebilirsiniz sözlerini sana çok sevdiğim biri söylemişti. Hadi bir yudum iç. Ve içkiyle başlayan, uyuşturucuyla devam eden, eşcinsellikle son bulan kirli, pislik bir hayata bu Enes Batur sizin evlatlarınızı hazırlıyor. Enes Batur'un arkasında İngiliz ajanları vardır. Hatta kendisi bile ne kadar zararlı olduğunu bilmemektedir. Ama burada sosyolojik, psikolojik, toplumsal bir yıkım vardır kardeşler. Bu Enes Batur'a o kadar çok şikayet yapıldı ki, uyarı yapıldı ki şikayet ve uyarıların hiçbirini dikkate de almadı. Yine bildiğini yapmaya devam ediyor. O yüzden Enes'cim yapma, etme, gençleri alkolle, zinayla, uyuşturucuyla heveslendirme diye bir uyarı yapma, zaman kaybı da yapmayacağım kardeşler. Rabbim hidayet nasip etsin. Rabbim ona İslam ahlakı nasip etsin. Amin diyeceğiz, dua edeceğiz. Şimdi sevgili anneler ve sevgili babalar, özellikle sevgili gençler. Bütün dünyanın hazinelerini topla, mücevherini topla, parasını topla, bir kenara bırak. Bir de Allah'ın sana vermiş olduğu zaman sermayesi var. Zaman sermayesini bir kenara bırak. Bütün dünyanın parasını versen senin geçen bir saatini geri alamazsın. Bütün dünyanın parasından daha değerli olan bir saatini sen YouTube'da kafası kalbi şeytanlaşmış insanlara o saatini, zamanını, vaktini, gençliğini veriyorsan ve kendini geliştiremiyorsan dünyada senden daha ahmak bir insan yoktur. Bir de olaya tersten bakalım şimdi. Sen zamanını, vaktini, gençliğini kitap okumaya, kendini geliştirmeye, yarın ekmek yemek için bugünden maya yapıp da hamur yoğurmak için zamanını harcıyorsan senden daha akıllısı da yoktur. Çünkü Allahu Teala ayeti kerimede buyurmaktadır. Biz herkesin dünyada çalışmasına karşılığını vermekteyiz buyurmaktadır Allahu Teala.
Birilerine basın destek yaparak onları zengin ederken siz sağlığınızdan, zamanınızdan olup fakirleşiyorsunuz, aptallaşıyorsunuz, üzgün, mutsuz oluyorsunuz. Acılar içinde birilerini siz zengin ederken siz fakirleşiyorsunuz. Bu videoyu faydalı bulduysan yorum kısmına bir nokta bırakman benim için yeterlidir kardeşim. Sizleri Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Çünkü Allahu Teala emanetleri zayi etmemektedir kardeşim.